Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Ben İlker. Beraber bir Survival Games videosunda daha beraberiz. Bugün ise Hunger Games oynuyoruz. Map'i hiç bilmiyorum. Hiçbir rotam falan yok. Ama bir baş aldım. Şuradan şöyle gidek. Bir iki hayranla oynuyorum. Çok çekmek istediler. Ben de tamam dedim. Buradan çıkılmadığını öğrendim sonra. Şurada bu arkadaşla oynuyorum. Çok oynamak istedi. Tamam lan. Burada atma. Yürü yürü. Neden konuşuyorum ki ben? Neyse. Burada ne var? Şöyle devam edelim. Kesin öleceğim ama. Adam var mı bakalım. Bir şey daha veriyor. Aha, adam geliyor, siktir. Şöyle saklanak. Adamın da bir şeyi yok galiba. Şu adamı öldürelim mi? Bende bir bok yok. Burada ne var? Olta bilmem ne. Neyse, go go. Şunu alsın, attım oraya. Oo, ölüyorum. Ölüyorum. Ve ha, sağ olsun öldürdü. Tamam. Bir yemek yiyeyim şurada. Aha. Sword verdi. Sağ olsun. Ben de ona bunu vereyim. Ok var, ok var, ok var, ok var. Ya da yay işte, her neyse. Boş ok var. Kaç tane var? 5 tane okum var. 5 tane var. Tamam, sağ olsun verdi. Devam edelim o zaman. Şuradan bam yapalım. Bakalım neler neler oluyor. Map'te hiç rotam motam. Aa, dur şunu ona verelim. Bir tane daha hayran vardı, onu kaybettim. Nerede bilmiyorum.
Nereye gidiyorum acaba? Çok zekiyim ya. Dördüncü mü beşinci mi denememiz mi ne? Neredesin diyor. Neredeyim? Ormanın içinde bir tane binaya geleyim. Şu binayı mı diyor acaba? Şu o mu? Ha, gördüm. Büyük binadayım. Ve o da burada. Şuraya bir göz atalım. Ay acıkmışım, yemek yiyeyim azıcık. Aha, adam gördüm. Orada bir adam, herif, her neyse onlar. Oltam var. Var. Hem de iki tane ben vereyim sana istiyorsan. Ha, ikisi de gelmiş. Tamam. İkisi de burada. Oo, iron'ı veririm diyorsun ha. Iron'ı veririm diyor. Oo, adam diamond bulmuş ya. Boş. Çok istediler, ben de tamam dedim. Şimdi ne yapıyorum ben? Adam. Oha, tepeden ok saydırıyor. Bok gibi ok kullanıyorum. Bir de vururmuş ama öyle görmeden. Aa, şurada adam var, adam var, adam var, adam var, adam var. Dal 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 dal. Boostlasın beni biri. Yazamayacağım neyse. Ha, ok yağmurunu tutmaya çalışıyorum mal. Tamam, öldürdüler. Güzel. Oo, şu iron chest. Heh, tamam benim olsun. Ha, dur şunu da alayım. Oo, diamond geldi la. Kim attıysa. Tamam, güzel. Kafalı olan var mı? Kafalık var mı? Bunda yok. Bunda da yok. Ne oldu? Ha, güzel.
Tamam, güzel gidiyor gibi. 5 kişi, 3'ü biz olsak bir ikili team olması lazım. Nerede? Yakınlarda. Aha. Yoksa o başka bir şeymiş. Domuz var. Lan neden yanlışlıkla ismi aldım. Neyse, devam ediyoruz. Şuradan çıkalım. Devam edelim. Adamlar. Abi hep yanlış tuşa basıyorum ya. Ne, kılıç mı istiyorsunuz? Aa. Bu arada yeni cape mi? Neydi onun adı? Ha, cape'ten aldım. Güzel duruyor bence. Şık, seksi duruyor. Seksi yapıyor beni. Ondan aldım. Tamam. Ben de şu kulaya ay yanlışlıkla vurdum la onu. Tamam. Şimdi şunu nasıl dövüşeceğiz? Gel bakalım. Go. Ve kazandık. Bu partın da sonuna gelmiş olduk. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.